O gün Ikea'dan aldık. Vallahi bakın bunu bilerek yapmıyorum. Hani böyle hani videoyu böleyim de aldıklarım işte yavaş yavaş göstereyim. Asla yeminle unuttum bak yeminle. Şöyle. O gün kupalar çok hoşuma gitti. İki tane kupa aldım. Biri kocama, biri bana. Şunu çeksene. Şunu aynısı.
İki tane almadın mı ondan?
Ha, iki tane aldım. Biz yani salep içeriz. Salep seviyorum ben. Kışın otururuz. Kış akşamları. <laughs> Yelda da gülüyor. <laughs> Niye kız güldü?
Öyle bir şey mi?
Evet. Aa, biz Mikail'e takipçilerim yazın kız. Biz ceviz kırıyoruz. Akşamları Mikail çayımızı demliyoruz Yelda Hanım.
Görüyorum onları.
Ha, ondan sonra kız niye salep içemez miyiz?
Salebe şaşırdım. Ya ne bileyim çaycısınız ya siz.
<laughs> Yok çay Mikail bak bir şey diyeyim. Salebe de bayılmıyor. Benim hatırımdan içiyor.
Evet eniştem öyle antin kuntin şeyleri <laughs> sevmez çünkü benim.
Yok ya.
Demiyor mu sana bu ne ya Aysun gene?
Ona ben bir gün domates çorbası yaptım. Bir daha sakın dedi Aysun.
Ay niye domates çorbasını ben bile seviyorum.
Kaşar ağzında erimiş uzamış.
<laughs>
<laughs> Ondan dolayı.
Eniştem tarhana adamı. <laughs>
Tarhana. Evet.
Yani öyle.
Öyle. Şimdi senin ürün nerede? Ha, bunu da açmayayım. Kızlar o saksının var ya, salondaki saksının aynısı. Yelda şunu şey yapsana. Nerede bunu? Şunu tekrar bir sar. Sonra Yelda bunları aldı. Bunlar
Normalde mumluk.
normalde mumluk da bunu sosluk olarak kullanıyorlarmış. Bir tanesini vereceğim bana.
Evet biliyorum. Hayır. Al sana onun parasını da vereceğim.
Dur bir dakika.
Onu da sana kilitledim.
Ne diyeceğim? Bunların çelik kaselerini aldı küçük. Bak onlar çok hoşuma gitti. Yelda bir şey yandı. Bunlar ne kadardı ikisi? 210 mu?
Ha ikisi 210.
210 TL. Mumluk ama bu sosluk olarak kullanacak. Bu dursun burada. Benle birlikte İnegöl'e gelsin. <laughs>
Canın sağ olsun. Bir daha alırsın. <laughs>
Ay. Sonra kızlar paspasımı çirkin diyebilirsiniz. Böyle aman aman değil ama Ikea'nın en düşük fiyatlı ürünü. Ben bunu koyacağım ama bizim apartmandakiler bunun üstüne basar.
Ne?
Yoksa ben çok güzel bir şey almak isterdim. Benim kapıma anca bu gider kızlar. Evet çok güzel değil ama yapacak bir şey yok. Çünkü anca bu.
Ya kirlenince bir tane daha alırsın.
Ha, o mantıkta oldu.
Canın acımaz.
Ha aynen. Normalde hani paspas güzel olsun isterdim böyle yazılı mazılı ama maalesef.
Ben onunla ilgili bir video gördüm. Onu yaptım da.
Hı.
Çekimini yaptım da şeyini yapacağım işte.
Neyine?
İşte bir yurt dışında bir kadın yapmıştı. Çok güzel. Hoşuma gitti.
Kahvaltımız hazır. Hemen şöyle göstereyim kahvaltımızı. Şöyle bacımdan çörek otu çıkarsana. Böyle kızlar. Şu kelle loru filenin. Mükemmel bakın. Mükemmel. Mutlaka alın. Kızlar kahvaltımızı yapalım, geliyorum. Kızlar, sunum nasıl? Bu üçgen peynirler <laughs> var ya. Onları maydanoz, ceviz ve nara batırdım. Çubuk krakerle de şöyle yılbaşı ağaçlarımızı yaptık. Bence çok güzel oldu. Fikirli olsun. Bir de buna değil de baharat karışımı yapıp da batırabilirsiniz. Pul biber, nane, işte kekik atıyorum. O tarz bir karışım yapıp batırabilirsiniz. O da çok güzel duruyor. Ben bu şekilde yapayım dedim. Sizinle de paylaşmak istedim. Çekimi de burada yaptım. Buranın ışığı güzel. Hadi bakalım. Şimdi ben gidiyorum. Kızlar, Yelda'nın yeni cicilerini göstereyim. Şimdi diğerini açacak mı bilmiyorum. Sormam lazım. Los Ojos. Bu markanın ben taytını almıştım. İspanyol paça Yelda'ya kaptırdık. Geçen sene kaptırdık herhalde <laughs> aldığında. Şimdi şöyle ikili takımını almış. Üstü kısa kollu. Bakın şöyle. Hani ben bir tane markadan hırka aldım ya. Onun muadili diyeyim ben size. Kumaş kalitesi çok güzel. Üstteki duruş çok güzel. Farklı renkleri var. Bir de hamileler de rahatlıkla giyebilir. Çünkü beli yüksek. Böyle kıvırıyorlar da bunu. Çok güzel duruyor. İspanyol paça. Güle güle giyinsin. Şimdi hazırlanacağız. Dışarı çıkacağız. Çıkmadan da bunu da göstereyim dedim size. Bir giysin bakalım üstünde nasıl duracak. Merhaba de.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba Ajda Pekkan. Teyze hoşlar de. Diyeceğim mi merhaba? Az dur. Az dur bir dakika. Ama bak konuşalım şimdi. Merhaba teyzelerim de. Ablalarım, teyzelerim. Hı? Biz seninle dün ne oynayacaktık, oynayamadık? Ne oynayacaktık? Ne oynayacaktık? Hu hu. Hu hu. Komşu komşu. Hu hu. Anne şimdi hangi müziği açsın?
Benim müziğimi.
Movit Movit mi? O nasıl söylüyor? Aa, o nasıl söylüyor? Söyle bakayım başını.
Anne bak ne yapıyor. Anne bak ne yapacağım bak.
Ne yapacağım? <laughs> Balık oldu.
Balık mı oldun sen?
Aa, kızlar bakın balık oldu.
Buranın ismi ne? Dur şöyle göstereyim size. Çünkü soruyorsunuz. Bu. Ay sıkıldınız mı? Allah aşkına doğru söyleyin ne olur. Şöyle kupalar, tabaklar 200 TL. Bardak. Bunlar plastik 150 TL. Ama tek fiyatı değil. Bunu mu? Ama bunun da burasında defo var. Şurasında. Alacağım mı onu? Defo var ya. Sonra bakın 300 TL. Bu şekilde 125 TL. Şu kısımlar zaten birbirinden güzel. Şöyle kurabiye koymak için. Aynısı LC Home'da da var. Şu çok tatlı. Almıştım ya ben bir tane kek fanus. Böyle aslında bunu onun böyle yanına koyacaksın ama 800 TL. Şurada bir sürü süsler var.
İçinde bir şey koyarsın.
300 TL kalıp. Spatula 225. Şöyle kutular 175. Şu çok tatlı. Ama tabii bence bu daha güzel böyle. Şöyle kapı süsleri falan. Şöyle göstereyim. Hediye kutuları. Allah Allah. 225 TL. Siz ne yapıyorsunuz? Sen ne bakacaktın burada?
Ben işte burada yılbaşı şeyini çekecektim ama. Sen 2 dakika Sarp'ın yanında dur.
Ben bakayım mı çocuğa? Tamam ben duruyorum. Sen geç.
Bir dakika şu.
Çantayı da yanıma ver.
Çanta orada.
Aa şunlar ne kadar güzel.
Çok beğendim ya. Baksana.
Ha?
Çok güzel.
Evet. O değil de şunlar da çok güzel. Şu bal kabağı. Ne kadarmış? 500 TL ama. Aa. İndirimli mi fiyatı o?
Bak bunlar masa örtüsü.
Bu peçete.
Ha.
Ama bence Amerikan servisi olarak da kullanılır bu.
Kullanılır kullanılır. Dur göstereyim kızlar. Şu tereyağı kabı. Ama yanımda. Bak orada orada.
Hani
Sen çekimini mi yapacaksın?
çekim yapmayacağım bugün ya. Ben şu an o modda değilim.
Ha.
Gelmiş.
Sen yanında mı ben? Şu 500 TL. Şöyle 250 TL. Şu çok güzel. Yelda.
Teyzene göster. Teyze bak sen. Koş git teyzene göster.
Ay çok güzel. Vallahi hep videoları hızlandırıyorum ya. Bu ne? Plastik bunlar. Mum herhalde onlar. Kızlar burası böyle cıvıl cıvıl. Çok güzel. Şunların fiyatı düşmüş. Şöyle. Zara'ya geldik. Yelda bir tane kahverengi pantolon şimdi koydu. Yanına da bir şeyler herhalde ekleyecek. Deneme yapacak. Gösteririm. Kahverenginin üstüne krem.
Kırmızı. Gel bakalım.
Hadi gel. Işıltılı elbiseyi sevdi. Beğendin mi onu? Gel. Bu arada kızlar şekersiz şeker. Ha, şeker yok. Meyve tatlandırıcıyla söyleyeyim. Hadi gel. Gel. Annem bu tarafta. Gel. Gel bakalım, gel bakalım. Hı. Bakayım. Ha, Ayşenur da bunu giymişti.
Herkes de var ama.
Ne yapacaksın?
Millet ettim artık, herkes aldı.
Ama sende farklı duruyor, başkasında farklı.
Ya.
Anne, anne ben de bunu sevdim.
Aha, ana.
Dur. Çekeyim de hem de videoda bakarsın. Sarp bir yere ayrılma. Bakayım. Ay Yelda bu ne? <laughs>
Öyle olmadı mı?
Şimdi kızlar blazer ceket arıyorum. Arıyorum ve buldum. Bunun siyah rengini aldım. Şöyle uzak çekimden yapayım şöyle. Beğendin mi bunu? Siyahı alıyorum. Bu değil. Bak bunun rengi de güzel ama siyahtı değil mi? Oversize kesin bu. Gayet de güzel. Şimdi burada gezerken kimle karşılaştım? Takipçimle. İsmi de Sema. Sema Hanım. Kendisine bak selam söyleyeceğim dedim. Buradan selamlarımı, sevgilerimi tekrar yolluyorum. Böyle güzel de sohbetimizi de yaptık. Çok tatlı. Sema abla yanaklarından öpüyorum senin. Selamını ileteyim dedim hemen. Kızlar Mango'ya geldik ama bu hiç durmuyor. Sürekli koşuyor. Ben peşinde. O yüzden çekim yapamıyorum. Yelda kendine bir şeyler bakıyor. Zara'dan baktığı da o kahverengi pantolon bayağı bir düşük ben. Kazaklarda böyle giydi. Rahatsız oldu böyle çok kırçıklı kırçıklı. <laughs> Şimdi Mango'ya geldik. Bak görüyorsunuz değil mi? Bak. Ben de böyle bir şeyler giydim. Çekemedim size. Kurtlu musun sen? Sen kurtlu musun? Kurtlarını döktün mü? Heh, hadi. O da rahat rahat baksın kendine. Ben bununla ilgileniyorum. Ya aslında tam mont alıyordum. Bir son anda bıraktım Oysho'dan. Ne kadardı? 5590'dı. Ama çok güzeldi kızlar. Sarp'cığım. Yelda. Nerede? Hah. Oo, ay Yelda çok güzel. Ay bu çocuk var ya. Yemin ederim kurtlu ya. Şşt. Sarp tamam. Tamam Sarp. Sarp ben gelmiyorum artık. Şşt. Sarp ben gelmiyorum. Ama beni sinirlendirdi. Kız hiç dinlemiyor Yelda. Yelda çok güzeldi o.
Hayır.
Ha yok yok çocuğa çarpmadı.
Yok yok çarpmadı.
Çok beğendim.
Ben çok beğendim şu an giyin. Tam istediğim topuk. Daha fazlasını ben giyemem çünkü.
Evet. Yo yo çok
Şu 38 galiba.
çok güzelmiş.
Kız bu kaç numara olmadı bana?
Bu çocukların içindeki enerji. Gel. Çantamızda dikkat et.
Gözüm dönüyor.
Heh. Ay çok beğendim Yelda. Boyun da kız bir güzel durdun ha, baksana. Bak bak dur çekeyim şöyle. Vay.
Sarpma, Sarp.
Ben onun peşine gideyim. Bakayım.
Sana en son Fatma tabii. Ay çok güzel bu. O kadar güzel kombinlenir ki bu.
Evet çok güzelmiş. Yüzük de var ama kızlar şu kazağı <laughs> beğendim ama koyun kokuyor yemin ederim. Çok kötü kokuyor. Şöyle kahverengisi de var. Bir de şu hırka kalıp olarak dar. X large esnek ama hoşuma da gitti de işte. Biliyorsunuz ben birazcık uzun sevdiğim için hani kapattığım için.
Kızlar mikrofon bakacağım kendime. Çekimlerde kullanmak için. Bakayım ne kadar.
Aha Sarp bak. Robotu gördün mü? Bak. Ben de boşu boşuna üzmüşüm. Aa, çok güzel.
Çok güzel. Aman Yelda.
Tamam.
<laughs> Ay şu geyiğe bakar mısın? Çok güzelmiş. Al bak, al bak. Ama dikkatli ol, tamam mı? Galeri Kristal'e geldik. Allah'tan burada müzik yok. Hızlandırma yapmayacağım. Sema'nın dedi ki ben dedi böyle alışverişe gittiğinizde bakmayı çok seviyorum. Çekin çekin deyince hadi bakalım şöyle çekelim. Şunlar ne kadarmış? 449 TL.
Abla ben buraya çok girmeyeyim. Sarp'a güvenemiyorum. Burası dar bir yer.
<laughs> Zaten dur çok durmayacağım ben. Şunlar bir dikkatimi çekti. Kız LC Home'dan daha uygun valla. Ha, Fissler'in çelik tencereleri.
Abla biz şuradayız.
Nerede?
Bakmak yerine biraz da kendine baksana.
Hadi.
Ver. Ben yardım edeyim sana anneciğim. Tamam.
Ana bak.
Dur.
Ana bak.
Ay abla.
Benimden biraz gökkuşağı gibi bir ayakkabı. Benim de biraz farklı.
Baba, şu gri ayakkabıya bir baksana.
Bir şey söyleyeceğim. Evet çok güzel ama çok büyük ayakkabılar seçiyorsun. Biraz küçük ayakkabılar bakman lazım. Onlar ne Ela'ya ne de sana olur.
Ana bak.
Heh.
Evet mesela.
Kendime buldum.
Hem de çiçekli mi? O sence sana olur mu?
Olur.
Olur mu? Ha.
Anne bak.
Ama çok büyük ayakkabı bakıyorsun. Biraz küçük ayakkabı var.
Anne bak, bu da çiçekli.
Evet. Ve çok güzelmiş gerçekten.
Haydi Sarp. Kızlar dün eve bir geldik. Benim bel ağrım bayağı bir tuttu. Hemen uzandım. Yattığım yerde de zaten uyuyakalmışım. Şimdi ben blazer ceket diyordum ve Zara'dan aldım blazer ceketimi. Şu şekilde cep detayı böyle şekli var sadece. Arkası öyle yırtmaçlı falan değil. Oversize kesim. Large beden aldım. Bir beden küçüğünü giydim ama yok. Bu böyle tam güzel oldu bana. Geldiler.
Söyle bana benim
2490'a aldım ceketimi. Yelda da Mango'dan. Bir saniye Yelda.
annem, güzel annem, beni al kollarına, kucağında okşa beni, ninniler söyle bana.
Bak altına ne güzel oldu. Ezberletin. Tamam. Şimdi şunu gösterelim.
Benim annem.
Hazır. <laughs> Kızlar bu kot var ya, o kadar güzel durdu ki Yelda'nın üstünde. Sen bunun sabah videosunu çektin değil mi?
Gece çektim.
Bana yollasana onu. Buradan paylaşayım hem de üstünde nasıl durduğunu. Bir saniye kuzum. Annem, annem, annem.
Bırak bırak.
<laughs> Bir saniye.
Bırak bırak onu bırak onu bırak onu bırak.
Heh. Şöyle bir kot. Çok gerçekten güzel durdu. Bu kotun fiyatı da 1799. Ben giydim.
Tamam.
Ben de pek güzel durmadı. Yelda da güzel <laughs> durdu işin doğrusu. Şöyle bakın, kot, ceket. İçine de ya askılı ya beyaz bir tişört. Aslında şu Adidas'ın Samba spor ayakkabıları var ya. Veya böyle daha yüksek topuklu beyaz bir tane de spor ayakkabı alayım diye düşünüyorum. Burada dur telefonu kendime çevireyim öyle konuşayım. Bizim kız delirdi. <laughs> Çocuğu bir giydirmiş var ya, bir görseniz, bir de rock müziği açmış, babasının yanına götürdü. Şimdi onun karşısında oynuyor. Dedim kapıyı ört, müzik gelmesin. Vallahi arkadaşlarım müzikten çok böyle, o yüzden ben videoları hızlandırıyorum. Sesim bir tuhaf, o yüzden çıkıyor. Telif gelmesin diye. Dün AVM'de biz gezdik. Bayağı gezdik. Allah'ım eve kendimizde nasıl attık. Zaten Sarp hiç durmadı kızlar. Hiç, sürekli koştu. Ben keza peşinden. Ben birkaç bir şey denedim. Yelda o sırada zapt etmeye çalıştı. Neyse. Sağ salim evimize geldik. Sonra uyudum. Yattığım yerde uyuyakaldım. Mağazalara girdik. Çekim yapamadım.
Çok fazla. Ben böyle üstüme bir gömlek, ondan sonra bir ince, beni böyle rahatsız etmeyen ince bir triko ya bir tişört gibi ürünlere baktım ama inanır mısınız? Yok yani, yok. O kadar mağazaya girdik. İşte bir ceketi buldum. Ondan sonra Yelda kendine bir şeyler denedi. Bir oda pantolon aldı. Ayakkabıyı denedi. Ama o ayakkabı da ben giydim. O Mango'da kahverengi ayakkabı var. Bilmiyorum çektim mi dese bak ne çektim de unutuyorum. Ayakta Yelda'nın çok güzel durdu. Ben denedim. Benim ayaklarım taraklı olduğu için maalesef giydiğim andan itibaren sıktı. Bursa'daki Zara ürünleriyle burada bilmiyorum, burada herhalde talan mı ediyorlar, ne yapıyorlar? Hemen indirim zamanı aldılar, ürün mü kalmadı? Öyle çok da bir şey yoktu hani üstlük, kendi adıma söyleyeyim. Öyle kızlar, ama bir bakacağız yine tekrardan, başka yerlere de gideceğiz. Buradan Sema Hanım'a tekrardan selamlarımı gönderiyorum, sevgilerimi gönderiyorum. Yanaklarından öpüyorum Sema Hanım'ı. Bir şey söyleyeceğim, bir saniye. Şimdi YouTube'a bir tane güncelleme mi gelmiş, bir şey mi gelmiş ne? Ben de bunu yaptığımda ilk ikinci sırada Gurbette Özlem çıktı kızlar. Şenay Hanım'ın da ilk ikinci sırasında benim kanalım var. Buradan teşekkür ediyorum. Takipteyiz Aysun'cum diye. Sonracığıma bir de ismi bir saniye. Kevser Yıldız Aydın. Bir yıl boyunca en çok senin kanalını izledim. Bakar mısın? Çok teşekkür ederim canım. İyi ki varsınız. Eksik olmayın. Sonra Dilek Ekinci. Selam canım ve İstanbul'a hoş geldin. Daha önce de yazmıştık. Ben Ardahan gelin Dilek Ekinci. Bir videomda selamını, vallahi Aysun'cum bir videoda da selamını canlı canlı isterim. Bak selamımı yolluyorum. Yanaklarından öpüyorum arkadaşım. Yılın özetinde. Ha, YouTube'un yeni yıl özetinde. Siz de yazın bakalım YouTube'un yeni yıl özetinde ben kaçıncı sıradayım? <laughs> Bir ödül isterim valla. Seviliyorsun. İnşallah bir gün bir yerde karşılaşırız. Bu akşam 75.000 olacağız. 100.000'e daha yolumuz var ama yani bir bakarsınız <laughs> bir ayda olurum 100.000. Bir bakarsınız 200 senede olurum. Hiç belli olmaz. Ama şöyle de bir durum var. Benim YouTube'da Shorts kısımda yaptığım yemekleri orada paylaşıyorum. Pastadır, kurabiyedir. Oradan da kızlar yorumlarınızı, beğenilerinizi beklerim. Oraya çok böyle takip eden arkadaşlarımız geliyor. Tabii ki YouTube kanalıma da geliyor. Hatta göstereyim de size. Şimdi bakın, burası benim YouTube kanalım.
Burada ana sayfa, videolar, shorts, canlı ve şurada gönderiler var. Yani topluluk kısmı orada. Bu kısımda shorts kısmı tıkladığınızda bakın buradaki yaptığım tüm tarifler burada paylaşıyor. Hatta mercimek köftesi de maşallah çok iyi görüntülenme almış. Ondan sonra 81 bin almış kayınvalidemle yaptığımızda. Bu kısımdan gelen arkadaşlarımıza da hoş geldiniz diyorum. Tabii ki videolarımı izleseler zaten harika olacak. Ama sadece buradaki yemek paylaşımlarıma geliyor arkadaşlarım. Bu akşam eminim 75'i geçeceğiz. İnşallah 100 binleri de görürüz şurada ve o plaketi alırız Allah'ın izniyle, hayırlısıyla inşallah.
Shorts kısmı da gösterdim size. Cidden oraya da beklerim canlarım. Ne kadar çok yorum, o kadar çok etkileşim. Sema Hanım diyor ki ben diyor yorum yapmaya çok üşeniyorum Aysun'cum ama her videonu izliyorum. En sıkı takipçilerinden bir tanesiyim. Seni böyle sinir ediyorlar ya, Allah'ım diyor, o kişilere ben de sinir oluyorum. Sinir olmayın arkadaşlarım, ben de sinir olmuyorum. Onlar bir geliyor gidiyor. Allah kötüleri uzak tutsun evimizden, hanemizden. Bu sağ olsun Sema Hanım'ın desteği içinde, ama yorum yapmaya üşenmeyin arkadaşlarım. Ben sizler için her gün video çekiyorum, paylaşıyorum, severek yapıyorum bu işi. Evet, çok yorucu, gerçekten çok yorucu YouTube'a video çekmek. Ama severek de yapıyorum. Ama siz de ufak bir ricam, yorumlara bir emoji bıraksanız bile yeterli olur. Tabii ki keşke yazı olarak yazsanız daha iyi olur ama üşenen <laughs> arkadaşlarıma da dün Sema Hanım'a diyorum ki ya Sema Hanım emoji bırakın. <laughs> Tamam tamam diyor, bundan sonra yapmaya çalışacağım ama çok tatlıydı ya. Çok da fazla sohbet edemedik ama neyse bakalım, inşallah yine bir araya geliriz, buluşuruz. Yani desteğiniz olduğu sürece zaten her zaman sizleyim. Sizi seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. İyi ki yollarımız kesişmiş YouTube sayesinde. Çok güzel insanlar var. Benim gerçek takipçilerim çok kaliteli. Çok hanımefendi, gerçek takipçilerim. Beni candan seven, videolarım ne olursa olsun, hangi konu olursa olsun, sohbet olsun, alışveriş olsun, temizlik olsun, koşulsuz şartsız gönlünün kapısını açanlara kucak dolusu böyle çiçekler yolluyorum size. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.